Herkese merhabalar. Kızımla alışverişteyiz. Karasu'daydık. Ee, Çınar'ı almaya gitmiştik. Sonra Çınar'ı aldık. Bir iki günde orada kaldık. Sonra bugün İstanbul'a döndük. Benim arabam şirketin önündeydi. Ee, Hakan'ın arabayla gitmiştik. Hakan beni ofisin oraya bıraktı. Defne ile biz arabaya binip direkt A V M'ye geldik. Çünkü öyle almamız gereken o kadar çok şey var ki Defne için. Böyle ufak ufak aklımızda birkaç bir şey vardı. Onları alıp toparlayalım dedik. Evet, daha üç haftamız falan var ama dedik ki olsun, biz başlayalım. Öyle yapacağız yani. Şöyle maviye uğradık. Oradan böyle bir şeyler aldık. Sonra ben de Elsi'den çok tatlı bir şeyler aldık. Yani bu bir üniversite alışveriş videosu olacak ve kesinlikle paylaşacağım. Hani artık e, alışveriş paylaşmayacağım demiştim ya. Bu başka bir şey, bu başka bir boyut yani. O yüzden bunu paylaşmak istiyorum böyle keyifle. Bu da yine bize anı kalsın. Çünkü bu üniversite alışverişi. Ee, şu an Watsons'tayız. Bence e, buradan alacağımız bayağı bir şey var.
Evet evet ben buradan S S almıştım ya, oradan direkt.
Evet, Defne onları direkt seçti oradan. Yani internetten kendi baktı. Bakalım. Dediğim gibi eve geçtiğim zaman göstereceğim bu alışverişlerimizi size. Tabii ki bunları koymak için aslında bence öncelikle bavul almamız gerekiyordu ama onu nasıl halledeceğiz bilemiyorum artık, bakacağım. Evdeki bavullar, çünkü Defne onlara kışlıklarını koydu biraz. Şöyle üçlü bavul seti alalım diyoruz. Çünkü anca toparlayacak. Ay vallahi çok böyle şey, <laughs> karman çorman bir iş. Bakalım nasıl olacak. Öyle bakalım, neyse biz biraz bakalım, alışverişimizi yapalım. Sonra yine görüşürüz. Kızlar biz geldik A V M'den. Vallahi yorucuydu. Daha hiçbir şey yapmadık aslında baktığımız zaman ama A V M başlı başına bir yorucudur ya zaten. Neyse biz dedik ki artık yavaştan başlayalım Defne'nin eksiklerini böyle yavaş yavaş aklımıza geldikçe almaya. O yüzden Defne böyle Watsons'tan bir liste oluşturmuştu kendine. Hadi dedik bugün gidelim onu alalım. Oraya gitmişken de böyle bir maviye uğradık. Birkaç parça bir şey aldık. Hani çok fazla kıyafet ihtiyacı yok ama hani genç tabii ki şimdi istiyor yani şimdi yeni ciciler. Öyle bir tane gri eşofmana ihtiyacım var diyordu. Şöyle maviden bir tane şöyle gri bir eşofman aldı kendine. Kalın da bayağı. Kütahya soğuk oluyormuş çünkü. Sonra Çok fazla kıyafet almadık zaten. Bir tane şöyle minti bir üst beyaz. Bir de şöyle bir tane aynısının siyahını aldık. Crop. Bunu da maviden aldık bu ikisini. Ee, sonra son olarak da şöyle bir tane çanta aldık. Çok beğendim ama gerçekten çok güzel. Bayağıdır da bakıyormuş buna, hani okulu kazanırsam bunu alırım falan diyormuş. Orada görünce direkt dedi anne bunu da alalım. Böyle bir tane de çanta aldı. Kıyafet olarak aldıklarımız bunlar. Sonra böyle ufak tefek ıvır zıvırları göstereyim. Şöyle bunu Karasu'dan aldık bu arada. Bugün Karasu'daydık ya. Karasu'dan döndük ya biz.
Tuvalet terliği.
Tuvalet ve banyo için şöyle bir terlik aldı. Ee, gerçekten her şeye ihtiyaç baktığınız zaman. Daha şimdi oda için ayrı bir terlik alacağız falan. Hani bunu böyle görünce orada dedi bu güzelmiş, bunu dedi tuvalet için alayım. Aklımıza geldikçe alırsak da böyle yavaş yavaş her şeyi toparlarız diye düşünüyorum. Böyle bir tane terlik aldık işte kısacası. Sonra şöyle e, bir saklama kabı gördüm yine markette. Böyle bir saklama kabı aldık. Bunların içine de hani illaki ıvır zıvır işte kuru yemişidir, granolasıdır falan bir sürü bir şeyleri olacak. Ee, o yüzden böyle şey olur dedik. Hani çok
Açmasaydın keşke dışındaki plastiği.
aa, mantıklı değil mi ya? Niye açtıysam. Neyse poşete koyarız tekrar. Böyle işte beş tane saklama kabı almış olduk. Al canım. Sonra pipet.
En önemli parça.
<laughs> Pipet aldık. Böyle soğuk kahveler falan Defne çok sever. Hani dursun dedi. Aslında bence bunların keşke şeyinisini alsaydık. İstersen bunu eve bırakalım.
Dökülmeli.
İçindeki, içindekiler de böyle tek tek poşette olanlar var ya hani.
Ha evet.
Şokta falan var ondan. Bunu eve bırak. Öyle alalım sana ki orada toz olmasın.
Evet evet, çok
Bu eledik onu. Size şey göstereceğim. O kadar güzel ki. Gerçekten böyle öğrenci olasım geldi yani. Şimdi bu karakterin adı ne?
Powerpuff Girl. Tatlı, tatlı bilmiyorum.
Powerpuff.
Girl.
Powerpuff Girl.
Girl.
Girl'müş. Şimdi öncelikle şöyle bir tane kupa aldı. Gerçekten çok güzel. Bu tarafı bu şekilde. Burası da böyle. Böyle çok tatlı Nil yeşili galiba bu rengin adı. Çok tatlı bir yeşil. Su yeşili de olabilir. Neyse artık bir tane yeşil işte. Aynı karakterin kırılmış. Neyse nazar, nazar diyelim.
Fırlattın çünkü onu aşağı.
Aynı karakterin şöyle aslında başucu sürahisini almıştık. Şöyle göstereyim. Bu da böyle kapağıydı aslında ama dediğim gibi burası kırılmış artık. Dediğim o da nazar olsun ya, yapacak bir şey yok.
Sonra bir tane de şöyle ve bir tane de onun e, cam bardağını aldık. Hani inşallah bu, bu da kırılmaz yani. Neyse artık korumalı bir şekilde koymaya çalışacağız. Kırılırsa da canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Yani böyle bu karakterin setini yapmış olduk. Aslında çok güzel oldu. Gerçekten böyle çok hoşuma gitti. Şunu da şöyle göstereyim. Şu şekilde. Sonra Watsons'tan esas gitme sebebimiz aldıklarımızı göstereceğim. Şöyle bir tane büyük bir makyaj çantası aldı. Sanıyorum böyle birçok şeyini bu almış olacak. Gerçekten de şöyle
Yani çoğunu alır bir yüzde
yani biraz alır, evet. <laughs> Ya bayağı idare eder Defne yani. Bayağı toparlar seni.
Evet evet.
Böyle ufak tefek mini çantaları var zaten. Onlarla beraber güzelce koymuş olur. Şöyle makyaj pamuğu aldı. Bunlar da bir alana ikincisi bir lira. Böyle dört tane almış olduk. Ee, kulak pamuğu. Bunların hepsi gidecek olan arkadaşlar. Şöyle şu markanın, hani hiç okumayayım, yüz yıkama jeli. Şöyle aseton. Tarak.
Tonik.
Tonik. Şöyle Venüs'ün jileti. Sonra şu markanın güneş kremi, yüz güneş kremi. Sonra bu meşhur Morfoz'un inekli köpüğü. Bunda da yine aynı şekilde bir alana ikincisi bir liraydı. O yüzden böyle iki tane aldı. Garnier'in yüz temizleme suyu. Watsons'ın <laughs> ee, vanilyalı vücut losyonuymuş bu da. Bu bence şey gibi, deodorant gibi.
Aa, köpük şeklinde.
Köpük şeklinde mi?
Vücut kremi var ya, duştan sonra sürüyorsun.
Hmm, anladım.
Ben sana vanilyalı parfüm kullanıyorum. Onun kalıcılığını arttırıyor.
Şu saç açma suyu. Sonra şöyle ikili diş macunu aldı.
Diş macunu.
Ah, diş fırça. Şöyle ikili diş fırçası aldı. Bir tane de şunun bu rengini arıyormuş bayağıdır. elli iki numarası. Görünce onu aldı. Bunların hepsi gidecek. Yani götürecek bunların hepsini. Evde zaten kullandıklarımız var. Hani birçok şeyi de e, evden koyacak tabii ki mevcutta kullandıklarını. Ekstra olarak hani biten sonu gelen şeyleri de alayım. En azından bu şekilde hazırlamış olayım dedi. Bu kadar almışız herhalde.
Evet evet.
Evet, bu kadar, başka bir şey almadık. Böyle bakalım, dediğim gibi vallahi yoldan geldik, biz direkt A V M'ye gittik. Ee, çünkü çok heves ediyoruz tabii ki hepimiz. Defne daha çok böyle bir an önce bir şeyler alayım ve hazırlayayım istiyor.
Bugün de böyle vaktimiz varken gidip halledelim dedik. Böyle bakalım. Yani aslında bu konuda ben sizden biraz da fikir isteyebilirim gerçekten. Yani ben Defne şimdi bir tane valiz hazırlamış kendine. Kışlıkların bir kısmını koymuş. Ama hangi birini koyacak? Hangi birini götürecek? Gerçekten benim aklım ermiyor yani. Şimdi üçlü bavul seti sipariş ettik. İnternetten de sipariş ettiklerimiz ve gelecek olanlar var tabii. Ama onlara da sığmayacak bence. Hani böyle parça parça mı götürecek mesela?
Ya yazlıklar çok yer kaplamadığı için yazlıklarda çok sıkıntı olmaz. Küçük küçük şeyler zaten.
Evet. Ama kışlıklar, montlar, botlar,
Ya o montları hurç yaparız.
koca koca kapşonlular, sivitler falan.
Sivitleri koy, sivitlerin hepsini koydum. Hiç sivit bırakmadım.
Öyle mi?
Hı hı. Bir montları hurç yaparız, diğerlerini valiz yaparız o zaman.
Evet, yani herhalde öyle bir şey yapacağız artık. Vallahi hani sizin de böyle yorumlarda konuştuk aslında. Şehir dışına giden çocuklarınız varmış. Fikir alayım sizden. Yani nasıl önerirsiniz? Ne yapsak daha iyi olur? Yine yorumlarda konuşuruz bakalım. Şimdi ben biraz etrafı toparlayayım. Eve geleli iki saat oldu. Şu an su içinde kaldım. Temizlik yapıyorum geldiğimden beri. Dün Karasu'dan geldik ya. Valla acayip yorulmuştum. Alışverişe falan da gittik. Eve geldik falan. Ben böyle pertim çıkmıştı. Hiçbir şey yapamadım. Yatıp dinlendim yani, yalan yok. Sonra işte işten geldim. Aksi gibi bugün de beş kilo bamya aldım. Şimdi de onları yapacağım. Ama bamyadan önce ev çok gözüme battı. Hemen çıkardım süpürgeyi, her yeri süpürdüm, sildim, banyoyu temizledim, mutfağı şöyle güzelce temizledim. Dolaplar beyaz ya, beyaz dolap güzel ama yani çok leke oluyor ya. Yani ufacık bir şey değilsin leke oluyor. Neyse Allah'tan şu şeyler var da hemen ya yok zaten, e, sadece böyle işte kahve almışız, kahvenin lekesi gelmiş falan filan. İnanır mısınız gerçekten iki saattir temizlik yapıyorum. Renkleri atmıştım, onları kurutmaya attım, şimdi beyazları attım. Öyle Defne'nin odasına hiç dokunmadım zaten, o böyle kalk gidelim diyor yani. Bizde öyle derler. <laughs> Yani o bütün kitaplarını çıkartmış, işte iki tane bavul hazırladı, ıvır zıvır bir şeylerini hazırladı. Sürekli zaten kargolar geliyor falan. O yüzden e, oraya hiç girmedim vallahi, yalan yok. Artık her şey gittikten sonra orası böyle eni konu temizlenir. Bu arada söylemiş miydim? Belki salonu açabilirim. Hani salonu bölmüştüm ya ben, çocuklara iki oda yapmıştım. Onu yani bilmiyorum, emin de olmamakla birlikte böyle artı bir oda iyi oluyor çünkü gelen misafirler için falan ama e, ekstra olarak e, Hani oturma alanımızın küçük olması misafir geldiği zaman ekstra sıkıntı oluyor. Bir artısı yatma yönünden, eksisi oturma <laughs> yönünden artık karar vereceğiz hangisi daha ağır basacak. Gerçi hani ne kadar misafirimiz geliyor. Geç canım geç. Tamam.
Ya bir Nescafe içsek az bir şey böyle hissettim.
Tabii vallahi herkes evde o kadar sıcak ki bugün yine çok sıcak. Çok sinirlendim şu anda.
Kızma kızma tamam.
Gelirken de arabamı yıkattım. Biri arabamın üzerine yumurta atmış. O da böyle şoför kapısından şoför kapısından böyle aşağı doğru akıp gitmiş. Şey diye düşünüyorum. Muhtemelen hani bir kuş yumurtası falandır yani. Kim oraya koca yumurtayı atsın?
Ya tabii canım.
Araba yıkandı geçmiyor. Tırnaklarımla kazıdım. Sonra buraya geldim hala geçmedi. Hakan'dan şu bulaşık süngerini istedim. Dedim üzerine biraz cif dök. Gerçekten öyle çıkardım. Neyse ama tertemiz oldu araba valla. O kadar çok kuş pislemiş ki arabaya. Hep böyle leke leke kalmış. O kuş pislikleri arabayı mahvediyor gerçekten. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım yani onun elimizde bez <laughs> kuşun altını mı bağlayacağız?
Ya öyle bir şey yapamazsın zaten canım.
Ay kızlar şimdi ne yapacağım? Bamya yapacağım işte. Bu arada da şöyle dört kilo da erik domates aldım. Yani bamyayı kavurup mu yaparım, kavurmadan mı yaparım bilmiyorum. Ben daha önce kavurup domatesli yapmıştım ama çiğden de koymuştum. İkisi de oluyor. Zaten dondurucum var. Dondurucumda yerim de var. O yüzden değil mi? Bu dondurucuyu niye aldım ben? Niye bunun zahmetini çekiyorum değil mi?
Bence de.
Sonuçta onu da temizliyorum. O da ekstra bir iş. O yüzden işini yapsın yani. Sonuçta yerim olduğu için kaba bir şey koymakta da sıkıntı yaşamıyorum. Ama bamyaları ayıklamak işte biraz şimdi beraber yardım edersin değil mi aşkım?
Ne?
Bamya ayıklamaya. Ya yapar yapar.
Bakalım.
Yapar.
Bakalım.
Neyse ev biraz derlerim toplandı ya vallahi içim rahat etti. Bir saatte yalnız gördün mü nasıl sihirli ellerimi değdirdim.
Tabii canım, ben farkındayım o sihirin. Çınar yardım etti zaten. Sen tek başına nerede yapacaksın?
Ee, tabii canım. Banyoda zehirlendim ama. Böyle banyoda bana bazen böyle gelirler. Çamaşır suyuyla, her zaman çamaşır suyu dökerim ama bazen böyle çamaşır suyuyla banyoyu böyle gerçekten hani yoğurmak isterim <laughs> yani. Öyle bir gündü. Yani burama kadar çamaşır suyu doluyum gerçekten. Neyse biz bir Nescafe içelim. Sonra gideyim içeride klimalı yerde bamyaları ayıklamaya başlayayım. Bu arada biraz ayırıp yemek de yapacağım. Yarın için. Yemeği koyarım, diğerlerini de atarım gider yani, bu kadar. Yazık bana.
Saat gece on bir oldu. Hala bamyalar bitmedi. Dedim ki kıyma çıkartmıştım. Hani kalmasın dedim. Şimdiden koyayım yemeği dedim. Böyle biraz küçüklerinden ayırdım. Bamya biraz böyle irili bamya. Küçüklerinden ayırdım yemek için. İşte güzelce yıkadım onu. Hakan'a dedim ki sen devam et. Ben gideyim şu yemeği koyayım. Çünkü artık böyle gözlerim kapanmaya <laughs> başladı. Ben hala bamya soyuyorum. Ah, yani valla kumanda orada bebeğim babanın arkasında olabilir.
Anne kumanda nerede? Yok, orada değil.
Dur bakarım şimdi.
An anne.
Şimdi güzelce bamya koyacağım. Ayıkladıklarımızı da direkt buzluğa atacağım. Vallahi yoruldum ya. Yani hakikaten hafta içi zor oluyor. Böyle hafta sonuna denk gelse iyi oluyor ama işte bu da bizim sebzeci, hani hangi gününe getirdiği belli olmuyor. Hangi ürün güzelse onu getiriyorum diyor. Neyse şimdi yemek koymakta bir şey yok. İki dakika koyarım yemeği de. Şimdi kalan bamyaları bitirelim. Şöyle yani yaklaşık herhalde bir, bir kilodan daha fazla var daha ayıklanacak. Bunlar buzluğa girecek olanlar. Bunlar şimdi yemek yapacak <laughs> olduklarım. Bu da yemek yapmak için kavurduğum kıyma. Neyse az kaldı. Çoğu gitti, azı kaldı çok şükür. Ya dediğim gibi böyle irili bamyalar. Şöyle minikleri de ayırdım. İşte bu seferlik teklik. Bu küçüklerden ayrıca bir yemek yapayım diye bunları ayırdım. Hani büyüklerin arasına karıştırmayayım dedim. Çok irileri de var. Şöyle. Böyle minikleri de var. İçinde şu kadar şu kadar. Daha küçükleri de vardı yani. Bunları böler miyim bilmiyorum. Şimdi böldükçe de bu böyle sünüyor ya. O yüzden bir emin olamadım. Bir de bir dikenliymiş. Her tarafımı mahvetti. Kıymam güzelce bir kavrulsun. Sonra soğanları doğrayacağım. Salça. Bildiğimiz yemek işte. İçine bir limon atacağım. Öyle çabukça pişer inşallah. Böyle bakalım kızlar.
Yemeğimin son hali bu şekilde. Şöyle yarım limon da attım biraz kabuklarını alarak. Biraz kavrulsun istiyorum. Kavrulunca lezzetli olacak. Kavrulmayı beklemeye gücüm yetecek mi bilmiyorum ama. Şimdi bu kadarı doğradım ama daha yani bunun yarısı kadar daha var. Bu biraz kavrulurken gideyim onları halledeyim. Ee, domates de aldım ekstradan, göstermiştim ya ama çiğden koyacağım için ekstra domateslere bir şey yapmayacağım. Belki bugün değil ama yarın falan. Belki böyle küp küp doğrar öyle atarım buzluğa ya da hiçbir şey yapmam. Zaten domates konservesi yapacağım için bu ayın sonunu bekliyorum. Hani muhtemelen bu ay sonu Eylül başı falan gibi yaparım onu da. Ama tabii ki onu hafta sonu yapacağım. O çünkü çok uğraştırıyor. Böyle bakalım. Gideyim ben şu bamyaların devamını da temizleyeyim. Ondan sonra güzel yıkayalım ve buzluğa atıp difrize kaldırmış olalım bakalım. Kızlar şöyle üç küçük, üç tane de büyük koydum. Hani böyle misafir falan geldiğinde fazla yapacağım zaman bunu kullanırım. Öyle kendimize kadar yaptığımız zaman da bunları kullanırım. Böyle yaptım yani. İşte altı poşet çıkmış oldu. Böyle de e, şoklar gibi yaptım. Böyle bir iki dakika kaynar suda tutup hemen soğuk suya attım. Öylelikle e, koyuyorum. Hani çok fazla böyle yumuşamadı ama o böyle ilk sertliğini bir almış oldum. Güzel oldu bakalım. Yemeğimiz de burada pişiyor. Böyle güzel güzel kokular gelmeye başladı yani. Olmak üzeredir herhalde. Bunları da buzluğa yerleştireyim. Ondan sonra yemeğimin de altını kapatır. Sonra ben yatarım. Ben o zaman izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umuyorum keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Sonraki videolarda yine görüşürüz inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.